Diyor. Şimdi sahabenin durumu bu. Koca Ebû Zerr, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en sevdiği sahabeden. Değil mi? Ey Cibril dedi. Ebû Zer'i tanıyor musunuz siz? Ebû Zer'in bir duası var sabah akşam. Onu okuyor diye müjdeler verdi. Dualarım kitabında var. On şey istiyor Allah'tan her sabah akşam. Uzun uzun zikrettikten sonra. De, Cibril haber verdi. Ebû Zerr geliyor sor. De, çağırdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Ebû Zer, bir dua Allah ilham etmiş sana. Sabah akşam okuyor musun onu? Çok müjdeler var orada. Dualar kitabında var. Ondan sonra Allahümme sen imanen daima. Neselüke kalben hâşi'a. Öyle başlıyor. Allahümme inna eselüke, inni eselüke, inna neselüke. İmanen daima diye başlıyor. On şey. Müjdeleri orada okursunuz. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi, ya Cibril, e siz Ebû Zer'i tanıyor musunuz ya? Vallahi ya Muhammed, inne Ebâ Zer le a'rafu fis-sema mine minel ard. Ebû Zerr göklerde yerden daha çok tanınıyor. Bütün melekler Ebû Zer'i tanıyorlar.
Allahümme inna neselüke îmânen dâimâ, neselüke kalben hâşi'â, neselüke ilmen nâfi'â, neselüke yaqînen sâdiqâ, neselüke dînen qayyimâ, neselükel âfiyete min kulli beliyye, neselüke temâmel âfiye, neselüke devâmel âfiye, neselükeşşükra alel âfiye, nes'elukel ğinâ aninnâs.